Evet arkadaşlar, yardımcı karakterler hakkında çok fazla istek geliyordu. O yüzden de bugün yardımcı karakter sıralaması yapacağız e, bu videoda. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir karakteri kategori dörde bastıktan sonra bir yardımcı karakter kullanabiliyorsunuz o e, karaktere. Kategori dörde bastığınız karakterlere yani. E, bu noktada da işte bazı arkadaşların aklında soru işareti kalıyor. Hangi karakteri kullansam, hangi karakter P V E'de iyidir ya da hangisi P V P'de iyidir diye. O yüzden de burada zaten P V ve P V P diye ayrı ayrı bölümler yaptım. İdare eder ve kötü kısmımız da var. Bu S kısmına ne yazacağımı bilemedim arkadaşlar. Çünkü buraya çok az karakter koyacağım. Ama buraya koyduğum karakterler inanılmaz derecede değerli. O yüzden de e, ayrı bir bölüm açma gereği de gördüm. Şimdi arkadaşlar sıralamaya geç, geçmeden önce vermem gereken bir iki bilgi var. İlki şu. Ee, bazı arkadaşlar şu hata yapıyorlar. Sık yapılan bir hatadan bahsedeceğim. Ee, bir karaktere yardımcı karakter kullanırken aynı içgüdü türünde kullanırlarsa daha iyi bir performans çıkaracağını düşünüyorlar o karakterin. Arkadaşlar öncelikle bu e, tamamen yanlış. Çünkü orada sizin sadece kategori dört yeteneğinden aldığınız etkiler e, önemli değil yani karakter için. Aynı zamanda sizin kullandığınız karakterin ne kadar etkili olduğu ve ne gibi özellikler verdiği de önemli. E, o açıdan hani her zaman o en doğru yol olmuyor. Yani her zaman aynı içgüdü türünde bir karakter kullanmanız sorununuzu çözmeyecek. E, o yüzden hani bu problemi bir giderelim dedim. Yani biraz hani içgüdü türüne göre değil de karaktere göre oynamanız lazım aslında. Bunun dışında karakter gelişimlerinin de yardımcı yetenek kısmında oldukça önemli bir rol oynadığını söylemem lazım. Yani arkadaşlar siz bir karakteri diyelim ki geri götürdünüz. E, kategori dört karakterinize yardımcı yetenek karakteri olarak kullandınız. E, hani sadece buradaki özellikler aslında önemli olmuyor. Aynı zamanda yardımcı yetenek olarak kullandığınız karakterin gelişimi de sizin hasarınızı etkiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, diyelim ki elinizde Human Torch var kategori dört bir şekilde ve siz işte kategori dört yeteneğini atıyorum Angel'ı kullanacaksınız. Arkadaşlar Angel'ın gelişimi ne kadar iyi olursa e, kategori dört yeteneğini kullandığınız zaman verdiğiniz hasar da o kadar iyi olacak ya da işte, e, işte rakibin savunmasını o kadar iyi aşacaksınız ya da ne bileyim e, daha farklı etkiler alacaksınız. Yani e, demek istediğim Angel'ın gelişimi de burada çok önemli bir rol oynayacak. Her ne kadar e, kategori dört yeteneğini kullansanız da bu karakteri, yani sadece oradaki özellikleri almıyorsunuz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Angel'a kullandığınız C T P'den tutun da Uru'lara kadar her şey bu konuda etkiyor. Yani yardımcı yetenek karakteri olarak kullandığınız karakterin gelişimi de aslında son derece önemli. Bu yüzden bir karaktere yardımcı yetenek karakteri kullanırken o yardımcı yetenek olarak, e, yeteneğe kullandığınız karakterin de gelişiminin iyi olmasına dikkat etmeniz lazım. Bu sayede verdiğiniz hasar çok daha fazla artacak.
Şimdi arkadaşlar sıralamamıza geçecek olursak ilk olarak şöyle bir kötü kısmıyla başlayalım. Buraya alacağımız pek çok karakter var. Şöyle bir e, Nick Fury ile başlayabiliriz buraya. Daha sonrasında şöyle bir Wong alacağım. Şöyle bir Invisible Woman alabilirim. Bunların hepsi kötü arkadaşlar. Yani e, mümkünse bu karakterleri yardımcı yetenek karakterleri olarak kullanmamaya çalışın. Çünkü verdikleri etkiler de son derece kötü ve e, gene karakterlerin kendileri de pek iyi sayılmaz. Yani Nick Fury burada mesela istisna ama bu karakterde zaten daha çok destek karakteri, o yüzden ona hiç girmiyorum. Ama bazı karakter, yani buradaki karakterler inanılmaz kötü etkiler veriyor. Onu söyleyebilirim. Şöyle bir e, evet, Namor'u arıyorum ama bulamadım. Nerede bu? Evet, kör oldum. Şunu bir bulayım. Evet, şuradaymış. Daha sonra bir Falcon alacağız. Ondan sonra bir e, nerede bu? Captain Marvel. Devamında da bir e, Bullseye alabiliriz. Bullseye arkadaşlar sizi şaşırtabilir. Aslında normalde güzel bir karakter ama yardımcı yetenek karakteri olarak muhtemelen seçebileceğiniz en kötü karakterlerden biri. Gene Gamora da aynı şekilde. Sonra bir Ant-Man. Sonra Black Panther ve Ancient One'la da burayı bitirebiliriz. Arkadaşlar buradaki karakterlerin ben hiçbirini yardımcı yetenek karakteri olarak kullanmanızı tavsiye etmem. E, oldukça başarısızlar o konuda. İdare eder kısmına gelecek olursak da arkadaşlar şöyle bir şeyle başlayabiliriz. Bir Winter Soldier'la başlayabiliriz. Daha sonrasında bir Beta Ray Bill. Beta Ray Bill fena değil. Gayet kullanılabilecek bir yardımcı karakter diyebilirim. Şöyle bir Spider-Gwen. Sonra bir Miles Morales alacağım. Daha sonrasında bir şey almam lazım. Hela almam lazım da Hela'yı göremiyorum. Şurada. Şurada. Hmm. Şöyle bir Cyclops'un yeni kostümünü alabiliriz. Bir Sharon Rogers almamız lazım buraya. Ondan sonra bir şey Gwenpool alacağım. Tabi bulabilirsem şurada. Yani burada sıraladığım karakterler de arkadaşlar e, hani kötü kısmına göre görece iyi karakterler ama tabii ki bu karakterlerden daha iyi alternatifleriniz de var. Şöyle bir Scarlet Witch. Sonrasında bir e, Storm alacağız.
Şöyle bir Mystique. Şuraya hatta dizip öyle geleyim arkadaşlar. Boşuna uzatmayalım. Evet arkadaşlar, idare eder kısmı da aşağı yukarı bu şekildeydi. Burada da oldukça fazla sayıda karakterimiz var. Bu karakterler şu karakterlere göre iyi kalsalar da dediğim gibi daha iyi seçenekleri var, burada sıralayacağım. Ee, ama gene de hani farklı farklı karakterlerinize yardımcı yetenek karakteri kullanmak istiyorsanız da bu sıradan değerlendirebilirsiniz. Hani biraz e, bunlara değinecek olursam arkadaşlar şuradan şuraya kadar e, biraz daha P V E diyebilirim. Hela çift yönlü sayılabilir. Şunlar da hep P V E yardımcı yetenekleri. E, yardımcı yetenek karakterleri daha doğrusu. İşte e, Ebony Maw biraz P V P, Doctor Doom biraz P V P, Kaptan Amerika biraz P V P. Şu biraz P V E Black, e, Black Bolt karakteri. Yani bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bu şekilde bu karakterleri de yardımcı yetenek karakteri olarak kullanabilirsiniz. P V P kısmına gelecek olursak arkadaşlar ben en iyi P V P yardımcı yetenek karakterinin kesinlikle Wolverine olduğunu söyleyebilirim. İkinci biraz sizi şaşırtabilir ama arkadaşlar Quicksilver. Quicksilver şu anda oyunda en sağlam e, P V P yardımcı yetenek karakterlerinden biri. Yani ikinci sırada Wolverine'den sonra kesinlikle kullanılmasını tavsiye ettiğim karakterlerden biri. Üçüncü sıradan Adam Warlock değerlendirilebilir. Dördüncü sıradan Carnage ve yine sizi şaşırtabilir arkadaşlar, beşinci sıradan anca Knull karakterini kullanabilirsiniz. E, Knull karakteri şu anda oyundaki en sağlam P V P karakteri diyebilirim. Bir yer arkadaşlar Sentry'nin kostümü ilk geldiği zaman e, hani yakın olarak görmüştüm ama şu an hani biraz daha test ettikten sonra karakterleri Knull karakterinin biraz daha Sentry'den başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ama yardımcı yeteneğe geldiği zaman iş daha değer, değerli karakterler var e, Knull'dan yardımcı yetenek karakteri olarak P V P'de. O yüzden hani Knull'u ben, ben olsaydım sizin yerinizde beşinci sıradan değerlendirirdim. Daha sonrasında bir Silver Surfer alacağız buraya. Sonrasında bir Ajan Venom yardımcı yetenek karakteri olarak da aslında oldukça başarılı diyebilirim. Ve arkadaşlar Spider-Man karakteri de aslında oldukça güzel bir yardımcı yetenek karakteri ama P V P için. E, P V E'de pek işinizi görmeyebilir. Ve arkadaşlar daha sonra Sentry alacağız. Sentry'nin pek başarılı bir e, yardımcı yetenek karakteri olduğunu söyleyemem ama gene de P V P'de değeri olan bir e, karakter. Yani P V P'de zaten güzel bir karakter ama yardımcı yetenek karakteri olarak da fena değil. Buralardan değerlendirilebilir. Daha sonrasında Madelyne Pryor. Ondan sonra bir gene sizi şaşırtabilir arkadaşlar ama Yelena var. Yelena garip bir şekilde e, yardımcı yetenek karakteri olarak güzel bir karakter P V P'de değerlendirebilirsiniz gene bu karakteri de. Daha sonrasında bir Thanos. Ondan sonra bir Apocalypse alacağız. Sonra bir Deadpool.
Ee, sonra bir Punisher. Punisher da fena bir P V P şeyi değil. E, yardımcı yetenek karakteri değil aslında, gene güzel. Ondan sonra bir Silah X ve biraz da Elektra karakteri. Arkadaşlar bu karakterleri de P V P desteği olarak değerlendirebilirsiniz, yardımcı yetenek karakteri olarak. Ee, yani bu, bu sıralama izlenebilir ve dediğim gibi bana göre en değerli yardımcı yetenek karakteri P V P'de Wolverine karakteri. Ve Quicksilver çok başarılı arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten e, garip bir şekilde çok iyi işler çıkarıyor. Ben genellikle Quicksilver'ı ya Sentry'e ya da Null'a kullanıyorum. Bazen unuttuğum oluyor yardımcı yetenek karakteri kullanmayı ama genellikle o açıdan hani e, güzel oluyor. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. P V P'de eğer ki bir karakteri yardımcı yetenek karakteri olarak kullanmak istiyorsanız en iyi seçeneğiniz açgözlük C T P. Bunu kesin olarak söyleyebilirim çünkü burada şöyle bir durum var. Siz yardımcı yetenek karakterini kullandığınız zaman rakip sizin yardımcı yetenek karakterinize zarar veremiyor aslında. Bu sebepten dolayı sizin tamamen saldırı odaklı oynamanız lazım ve bu konudaki en iyi P V P C T P'si de açgözlük C T P. Yani hani bu açıdan baktığımız zaman eğer ki Wolverine'i daha çok yardımcı yetenek karakteri kul-, olarak kullanmak istiyorsanız açgözlük C T P en doğru seçim olacak. Ee, ki zaten Wolverine için ben şu anda bile en ideal C T P'nin açgözlük C T P olduğunu söyleyebilirim. O açıdan hani her türlü güzel oluyor bu karaktere. Ee, ben açıkçası arkadaşlar oyunda Quicksilver için e, herhalde Otorite C T P tercih etmiştim. Net hatırlamıyorum. Hesabıma bir bakmam lazım. Herhalde Otorite C T P takılı ama eğer ki yardımcı yetenek karakteri olarak kullanacaksanız bu karaktere ben açgözlük C T P takmanızı tavsiye ederim. O şekilde çok daha başarılı bir performans izlersiniz. Muhtemelen ben de bunun C T P'sini değiştireceğim zaten. Açgözlük takacağım diye düşünüyorum. Ama ona da bakacağım. Yani, e, dediğim gibi açgözlük C T P yardımcı yetenek karakterlerinde çok daha başarılı bir iş çıkaracak P V P açısından konuşacak olursak. P V'ye gelecek olursak arkadaşlar, e, P V kısmını da şöyle bir Thor'un eski kostümüyle başlayabiliriz. Arkadaşlar, e, bu kostüm yardımcı yetenek karakteri olarak yeni kostümden daha iyi iş yapıyor. Yani şu kostümden, şundan. Onu kesin olarak söyleyebilirim. Daha sonrasında şöyle bir aslında buradan çok şey yapamadım, emin olamadım ama sanırsam Thor biraz daha değerli. Şok etkisi falan olduğu için. Daha sonrasında Black Widow'un gene eski kostümü. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz, e, yeni kostümü nerede? Şurada. Yani gene eski kostümlü Black Widow açıkçası yeni kostümlüden çok daha iyi kalıyor. Arada böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Daha sonrasında Gambit, onu zaten biraz daha üst-, üstünde duracağım. Biraz daha açıklayacağım size ama daha sonra bir Gambit alacağız buraya. Sonrasında bir, e, Psylocke alacağım. Psylocke karakteri şu anda son derece başarılı bir yardımcı yetenek karakteri. Sonra bir Luna. Psylocke Luna'dan daha başarılı arkadaşlar bu arada. Yardımcı yetenek karakteri olarak. Normalde Luna daha iyi ama Hani burada sadece yardımcı yetenek karakterlerini değerlendirdiğimiz için bu şekilde bir sıralama çıkıyor. Daha sonra Thor'un yeni kostümü buraya gelecek. Ondan sonra bir Gladiator. Daha sonrasında bir Loki alabiliriz buraya. Loki de fena değil. Ee, bir Jean alabiliriz. Ondan sonra Taskmaster fena bir P V E yardımcı yetenek karakteri değil aslında. O da kullanılabilir. Daredevil garip bir şekilde iyi olduğu alanlar var. Ondan bahsedeceğim zaten. Sonra Venom. Daha sonrasında bir um, Rock alabiliriz. Ee, bir Human Torch. Sonrasında Kingpin. Daha sonra şu Black Widow'un eski kostümü, şey yeni kostümü pardon. Yeni kostümünü alacağız. Sonra bir Hulk alacağız. Sonra bir Odin. Ee, şöyle bir Iron Man ve Doktor Ahtapot'la da burayı bitirebiliriz ama şu kaldı ya, ben bunu yerleştirmeyi unutmuşum. Bunu nereye yerleştirebiliriz? Evet, sanırsam ya şöyle ya böyle yapacağım. Birinden biri. Emin olamadım. Sanırım buraya alacağım. Şimdi arkadaşlar bu karakterler hakkında da konuşacak olursak. E, Thor özellikle şok sezonlarında çok işimize yarayan bir karakter. O yüzden aslında Doctor Strange'in biraz önüne aldım. Yoksa Doctor Strange çok değerli. E, İttifak Savaşı'nın efsanevi modunda şok özelliği olmayan çok şey pek çok meta karakter var. İşte mesela bunlardan biri Luna. Luna'da şok özelliği yok. Doctor Strange'de de yanlış hatırlamıyorsam olmaması lazım. Ee, yani buradaki karakter, yani meta diyebileceğimiz P V E karakterlerin pek çoğunda şok özelliği yok ve e, şok özelliğini iptal edebilmek için karakter ihtiyacı doğuyor arkadaşlar e, İttifak Savaşı'nda. O yüzden Thor bura için kullanabilecek en ideal karakter bu kostümüyle. Bu kostümün problemi aslında yakınlar, hani şey açısından da yardımcı yetenek olarak kullandığınız zaman hasar açısından birbirlerine yakınlar. Gene ben bu karakter şey bu kostüm biraz daha iyi derim ama e, aralarındaki fark, bu kostüm şok özelliğini çok geç uyguluyor arkadaşlar. Bu kostüm çok daha erken uyguluyor. Çok daha rahat bir kullanımı oluyor. Bu açıdan da öne çıkıyor. Aynı zamanda hasar konusunda da bir tık daha başarılı bir skor çıkardığını, yani başarılı bir performans çıkardığını söyleyebilirim yardımcı karakter olarak. O yüzden hani ben bu kostümü şey bu e, karakteri P V E açısından e, birinci sıraya koyardım.
Arkadaşlar Doctor Strange şeyde çok başarılı. E, zombi istilasında yardımcı kara-, e, yetenek karakteri olarak kullanırsanız çok başarılı. Aynı zamanda gönderim görevi ve boyut yarığı gibi bölümlerde de çok iyi. Ve gene Dormammu'da falan da yardımcı yetenek karakteri oluyor. Ve gene baş düşmanda da aslında oldukça başarılı. O yüzden hani gene bu alanda başı çeken karakterlerden biri diyebilirim bu karakter için. Yani ben bu karakteri kesinlikle tavsiye ediyorum. Black Widow da gene arkadaşlar aynen Thor gibi e, şok özelliği olan bir karakter. Yardımcı yetenek karakteri ola-, olarak da oldukça başarılı bir karakter. O yüzden hani tercih edilebilir ama ben Thor'u bir tık daha başarılı gördüğüm için şok alanında o yüzden Black Widow'un biraz önüne koydum diyebilirim. E, susturma açısından kullanabileceğiniz en ideal karakter oyunda şu anda Gambit karakteri arkadaşlar. E, yani gene şeyde de susturma var bu arada. Psylocke'da da var. Yanılmıyorsam Luna'da, bu üç karakterde de olması lazım susturma özelliğinin. Ama yardımcı yetenek açısından değerlendirdiğimizde aralarında bir sıralama yapacak olsaydık bu şekilde bir sıralama olurdu. Kesinlikle Gambit aralarında en başarılı yardımcı karakter, daha sonrasında Psylocke, daha sonrasında Luna geliyor. Yani normalde baktığımız zaman tabii ki Luna bu karakterlerden çok daha başarılı bir karakter. Hani karakter açısından değerlendirecek olursak ama yardımcı yetenek olduğu zaman dediğim gibi işler değişiyor arkadaşlar. E, o noktada Gambit en iyisi kalıyor. Yani susturma karakterine ihtiyacınız varsa yardımcı yetenek olarak kesinlikle Gambit'i değerlendirmeniz lazım. Ee, Crescent karakteri de hiç fena bir yardımcı yetenek karakteri değil ve e, kırık özelliğine özellikle ihtiyacınız varsa gene bu kostümde bu karakteri değerlendirebilirsiniz. Gladiator karakteri de gene başarılı diyebileceğim yardımcı yetenek karakterlerinden biri. Bu karakterde de gene kırık var arkadaşlar ama Crescent biraz daha iyi bu karakterden yardımcı yetenek olarak. O yüzden hani e, kırığa ihtiyacınız varsa kırık özelliğine e, ben e, Crescent'i biraz daha tavsiye ederim. Loki gene başarılı bir karakter. Jean Grey gene başarılı bir karakter. Taskmaster garip bir şekilde fena olmayan bir karakter, kullanılabilir. Daredevil arkadaşlar daha çok e, gönderim görevi ve boyut yarığında işinize yarayacak bir karakter. Oralar için özellikle çok iyi. Çünkü e, yardımcı yetenek karakteri olarak kullandığınız zaman bu karakteri işte yardımcı yeteneği bastınız diyelim, hani doldu. E, kullandığınız zaman bunu şey oluyor. E, düşmana yüzde altmışlık bir savunma azaltma uyguluyor ki bu da oldukça işinize yarıyor gönderim görevi gibi modlarda. O açıdan hani değerlendirilebilir. Karakter oldukça kötü şu anda oyunda ama yardımcı yetenek karakteri olarak iyi arkadaşlar. Öyle bir avantajı var. Arkadaşlar Cable'ın bu kostümü şu kostümünden çok daha başarılı. Nerede o? Şu.
Yani bu, bu kostümle yardımcı yetenek karakteri olarak iyi değil. Bu arada bu kostümlü hali tabii ki bu kostümlü halinden çok daha iyi oyunda. Hani onu kesin olarak söyleyebilirim ama yardımcı yetenek karakteri olarak değerlendirecek olursak arkadaşlar bu kostüm çok daha iyi kalıyor. O yüzden gene bu kostümde değerlendirebilirim. Venom gene güzel arkadaşlar. Rock gene güzel. Yani bu şekilde bir sıralama izleyebilirsiniz. E, P V E'de yardımcı yetenek karakteri açısından. Arkadaşlar şu S dediğim en iyi kısma gelecek olursak, aslında en iyiler de yazabilirdim de her neyse. Oraya gelecek olursak da orada iki karakterimiz var. Biri Hayalet Sürücü ve bir diğeri de Wolverine. Arkadaşlar bu karakterler inanılmaz değerli ve mutlaka yardımcı yetenek karakteri olarak kullanılmaları gerekiyor. Hele ki Hayalet Sürücü var ya, acayip bir şey. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın e, aradaki farkı anlamanız için. Ee, İttifak Savaşı'nda mesela oraya örnek verelim. İttifak Savaşı'nda bir yardımcı yetenek karakterine ihtiyacınız var diyelim, tamam mı? Ee, eğer ki iptal etme konusunda da bir probleminiz yoksa, yani diyelim ki yakma sezonundasınız ve yakması olan bir karakter kullandınız. İşte yardımcı yetenek karakteri olarak da bir şeyi kullanın. Bir hayalet sürücüyü kullanın. Bir de mesela P V'de Thor'u başa koymuşum ya, ya da Doctor Strange fark etmiyor. Ya da bu ikisinden birini yardımcı yetenek karakteri olarak kullanın. Sonra aradaki skor farkına bir bakın. Hayalet sürücü arkadaşlar, yani bu bunlar hayalet sürücüye yakın bile değil. Hani be-, benzer falan diyemem. Yani inanılmaz bir fark var aralarında. Hayalet sürücü gerçekten e, çok çok başarılı. O yüzden hani direkt olarak e, kullanılması gerektiğini düşündüğüm bir karakter bu karakter P V E'de yardımcı kara-, yetenek karakteri olarak. E, ama hani dediğim gibi şok gibi sezonlarda mesela şok yeteneğine ihtiyaç duyduğunuzda bu tarz karakterler de çok işinize yarıyor ama yani hayalet sürücünün değeri bambaşka bir seviyede. Ee, onu kesin olarak söyleyebilirim. Yani, yani arkadaşlar kullandığınız, ben, ben kullandığım zaman, hani kendi açımdan konuşacağım. Ben kullandığım zaman yardımcı yetenek karakteri olarak e, hayalet sürücüyü, Thor'u kullandığım zamankine kıyasla iki milyon kadar bir skor farkı oluyor. Arkadaşlar iki milyon ne demek? Yani oldukça büyük bir fark. Yani bu inanılmaz bir, e, inanılmaz değeri olan bir yardımcı yetenek karakteri. Wolverine de gene benzer. Tabii ki ben arkadaşlar Wolverine'in hayalet sürücü kadar e, değeri olduğunu düşünmüyorum yardımcı yetenek karakteri olarak ama e, bu karakterin değeri de şuradan geliyor. E, bu kostüm iki alanda da yardımcı yetenek karakteri olarak kullanabilmenizi sağlıyor. Bu çok nadirdir bu arada. Bu iki karakteri de o şekilde kullanabiliyorsunuz ama e, dediğim gibi bu olay çok nadir. E, yardımcı yetenek karakterlerine geldiği zaman iş. Ama böyle bir olayı var. Yani bu karakteri hem P V E karakterlerine hem de P V P karakterlerine yardımcı yetenek karakteri olarak kullanabiliyorsunuz. Ama hani Şey deseydim, hani bunu mesela P V P karakterleri arasında alsaydım yardımcı yetenek karakteri olarak gene baş alırdım. Orası kesin. P V E'yi alsaydım da gene şöyle yukarılara alırdım arkadaşlar. Şuralara belki. Yani bu buralara falan alırdım. Yani iki alanda da çok değerli. Ee, bu hayalet sürücüyü değerlendirecek olsaydım da arkadaşlar P V'de kesinlikle başa girerdi. P V P'de de gene yüksek sıralara girerdi. Belki şuralar, emin değilim. Yani biraz daha detaylı bakmam lazım onun için. Şuralar olabilir. Yani iki alanda da değerliler dediğim gibi ve, e, ve arkadaşlar kesinlikle elinizde bulunması lazım bence bu iki kostümünde, iki karakterinde aynı şekilde. E, yardımcı yetenek karakteri açısından konuşuyorum ama. Karakterlerin kendi değerleri ayrı olarak tartışılır ama yardımcı yetenek karakteri olarak muazzamlar. Kesinlikle elinizde olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, sanırım bahsedeceklerim bu kadar da ekleyeceğim bir şey kaldı mı? Sanırım kalmadı. Evet. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.